Şimdi arkadaşlar oluşturduğumuz dalları listeleyip içinden silmek istediklerimizi silelim. Hem lokalde hem remote alanında şöyle bir şey göstermiştik. Lokal çalışma yerimiz var. Lokaldeki dallarımız var, değil mi? Sonra bir de remote vardı. Yani uzak depo ile lokal arasındaki bir ara alan. Burada da dallar gözüküyor. Burayla bağlantılı ya ve senin lokalinle de bağlantılı olan dallar. Yani sen fetch yaparken mesela buraya çekiyordun önce, daha sonra burayla birleştiriyorduk. O fetch konusuna bakabilirsiniz. Bir de uzak depodaki dallarımız var. Yani sen lokalinde 10 tane dal açmış olabilirsin ama uzak depoya göndermediysen uzak depoda hala 2 tane vardır. Şimdi bunun üzerinden bir silme işlemini gerçekleştirelim. Lokalimde açtığım bir tane dalı sileyim. Önce bir branchlerimize bakalım. Şu komut git branch sadece lokaldeki dallarını gösteriyor. Ne var benim? Sadece master varmış. Bir tane oluşturalım. Git branch yeni dal 1 diyorum. Şimdi baktığın zaman yeni dal 1'i oluşturdun. Yani gittin üzerinde işlemler yaptın falan filan. Sonra silmek istiyorsun. Yaptın. Birleştirdin master'ınla. Merge yaptın. O dala işin kalmadı artık. Bunu silelim. Git <clears throat> neydi komut?
Branch.
Branch eksi
Silmek istediğim. D.
eksi d dalın adını söylüyorsun. Yeni dal 1. Bunu sil diyorsun. Yeni dal silindi diyor. Gidip bakıyoruz. Gerçekten de sildik. Bu lokaldeki silme işlemi. Clear yapıyorum. Şimdi bir de bu remote tracking relationship'in, yani bu uzak depoyla lokal arasındaki ilişkinin kurulduğu remote alanına bakalım. Yani fetch yaptığımız alana bakalım. Buradaki dalları da şöyle görüyorduk. Branch, git branch eksi a ile görüyoruz. Normal lokalimizde ya a all demek sanırım. Lokaldekilerini de gösteriyor, uzakları da gösteriyor. Ne varmış? Remote rank depo diye bir tane bizim uzak depomuz varmış. Onun altında master dalı varmış. Ve red diye de kırmızı depo dal varmış. Ben şimdi bu kırmızı olanı sileyim ben buradan.
Yani şurayı siliyorum. Bakın dikkat edin. Şu aradakini siliyoruz.
Git branch
Git branch eksi dr.
R
Tabii bu buraya nasıl gelmişti?
R
Sen uzak depo tanımladığın zaman uzak depodaki kaç tane dal varsa arkadaşlar hepsi bu aradaki bu remote alana geliyordu. Fetch yaptığın zaman da dolayısıyla hem master'a fetch yapabiliyorsun hem de kırmızıya fetch yapabiliyorsun. Yani sen burayı uzak depo olarak tanımladığında buradaki dalların bir gölgesi gibi düşün. Buraya gelmiş oluyordu. Dolayısıyla fetch yaptığın zaman buraya yapıyorsun. Sonra istiyorsan görüntüleyebiliyorsun ya da master'a birleştirebiliyorsun. Buradaki dallara birleştirebiliyorsun. Şimdi biz gidelim şunu silelim mesela. Bizim bir tane şöyle varmış. Silelim bunu. Git branch dr ile siliyoruz. R remote'a denk geliyor. Remote dalımızın da adını yazalım. Remote yazmaya gerek yok galiba. Renk depo
Bir tıklayalım.
red.
Sildi abi.
Aynen sildik. Peki bu şu an uzak depodaki kırmızı dalını sildi mi arkadaşlar? Yani benim buradaki renk depom burası. İki tane dalım var. Bakıyorum. Bir tane master, bir tane de kırmızı diye dal var. İkisi de duruyor yani. Uzak depodakini silmedin. Sen neredekini sildin? Şu aradakini sildin sadece.
Kendi çalışma masasında sildim.
Kendin.
Kendi çalışma masasındakini sildim.
Aynen. Gidip öbür taraftakini silmek istiyorsan, yani uzak depodakini silmek istiyorsan, uzak depomuzu da şöyle görebiliyorduk, değil mi? Ayrıntılı nasıl görüyorduk? Şöyle mi görüyorduk?
Eksi veya mı?
Eksi V. Gerçekten renk git deposu bizim uzak depomuz. Bunun içindeki dalları silmek istiyorsak git ne yapacağız? Push edeceğiz. Git push. Şu an bizim ne bu? Depomuzun adını yazacağız şimdi. Renk depo eksi eksi delete git push renk depo eksi eksi delete. Buraya da dalımızın adını yazacağız. Uzak depodaki. Yani burada bir bağlantı sağlamamız gerekecek. Bağlantıyı sağlayamadım.
Telefonun içine gir ve de sildi.
Aynen. Şu an silindi. Deleted diyor. Eğer gidip bakarsanız gerçekten de buradaki dal sayısı 1'e düştü. Gidip bakıyorsun, sadece master kaldı.